Merhaba arkadaşlar. Tüm uzmanlar koronavirüsü bitirecek diye söylemişti ama tam tersi olabilir. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Tüm dünyada hızla yayılan omicron varyantına ilişkin yeni araştırmalar gelmeye devam ediyor. Baskın varyantın üniten haber ve yoğun bakım oranlarının da düşük seyrettiği belirtiliyor. Ancak uzmanlar bu durumun nedeni olarak omikronun hatalı evrimleşmesini gösterdi. İngiltere'nin ve dünyanın en köklü eğitim kurumlarından, üniversitelerinden görevli mikrobiyoloji profesörü Ravindra, yaşanan bu evrim hatasının ileride diğer varyantları daha da zor hale getirebileceği konusunda uyardı. İlk zamanlara ciddiyetiyle dönülebilir. Yani ilk dönemlere dönebiliriz açıklaması geldi. Uzman isim yaptığı açıklamada Hindistan Haber gazetesine yaptığı açıklamalarda virüslerin zamanla daha iyi huylu hale geldiği varsayımı var ama şu an olan bu değil. Çünkü bunlar uzun vadeli evrimsel eğilimler dedi. O nedenle önümüzdeki süreçte çıkacak yeni varyantlar ile durumun daha da kötü olabileceği söylenildi uzmanlar tarafından yapılan açıklamalarda. Hint asıllı profesör yaptığı açıklamada omicron için bu bulgular iyiye işaret olarak gözüküyor. Ancak bir sonraki varyant için tehlikeli bir durum. Çünkü koronavirüsü ilk zamanlardaki ciddiyetiyle geri dönebilir. Bundan sonraki varyantın çok daha tehlikeli olacağını düşünüyorum. Çünkü farklı varyantların sağlığımız üzerindeki tam etkilerini anlayamıyoruz dedi uzman isim yaptığı açıklamada. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.